Şimdi evet maçları bu şekilde aktardık. Haftanın Evren önemli maçı Rams Başakşehir Galatasaray mücadelesi, özellikle Galatasaray Beşiktaş maçına kadar kayıpsız gelmişti.
Evet.
İlk puan kaybını Beşiktaş maçında yaşadı ama her şeye rağmen kaybetmedi.
Hı hı.
Eksik kalmış olmasına rağmen şimdi Rams Başakşehir'le mücadele edecek. Ligimize döndüğümüzde Galatasaray tabii çok yüksek bir ivmeyle başladı. Hem de oyun olarak çok etkili olmadığı maçlarda da skoru almayı bildi.
Evet ve milli arada Galatasaraylı oyuncuların bazılarının attığı goller, bazılarının oynadığı futbol Okan Hoca'nın da epey bir hoşuna gitti.
Evet.
Osimhen'in golleri, Yunus'un gol atması, Abdülkerim'in oynadığı futbol. Galatasaray bu milli arayı geçen milli araya göre daha hasarsız ve morallenerek oyuncuların döndüğü bir milli ara olarak tanımlıyor. Bu önemli. Singo yok, Sanchez yok. Sağ bekte muhtemelen Şalay oynayacaktır Galatasaray'da. Stoper için birkaç aday var. Tabii henüz maça daha süre var ama ben biraz Lemina'nın oynama ihtimalinin yüksek olduğu fikrindeyim.
Abdülkerim Lemina mı olur?
Evet, orta sahada İlkay ve Torreira yan yana. Yunus'u forvet arkasına koyup Sané'yi sağ kenara koyup sola Barış'ı. İleride de Icardi mi Osimhen mi? Biraz Osimhen'in fiziksel durumu da düşünülecektir. Yani Bodo maçı var şimdi. Bodo maçı öncesi Icardi ile de çıkabilir hoca. Tabii ki bunlar şu an tahmin niteliğinde ama son antrenmandan sonra bakmak lazım. Fakat Lemina'nın Beşiktaş maçında stoperde topu oyuna sokarken Abdülkerim'in bir yandan topu oyuna sokması ve Lemina'nın da sokabilmesi gerçekten iki yönlü bir geriden oyun kurma açısından pasın şiddeti ve yönü, hızı açısından önemli. Bir de stoperde çok fazla Galatasaray'ın alternatifi yok. Singo da sakatlanınca Kaan Ayhan bir süredir fiziksel olarak maç eksiği var.
Şimdi bu listeye bakınca aklıma o genç Arda geldi.
Ve iki genç Arda Ünyay var.
Çok iyi başlamıştı biliyorsun. Burada da konuşmuştuk.
Evet, Metehan var ama Lemina'nın oradaki sertliği ve deneyimi ve biraz önce Beşiktaş maçını kastettim. Aldığı hocanın geri bildirimler önemli. Yani Beşiktaş maçında Lemina'nın ikinci yarı stoperleşmesinden Okan Hoca memnun. O yüzden biraz Lemina olur gibi geliyor bana. Hatta İngiltere'de de zaman zaman geriye yaslanarak oynamıştı. İlkay'ı da oyunun merkezine iyice çekip biraz Sané'yi de işin içine sokmak için onu bir işte Kaan'ın fiziksel durumu çok iyi değil.
Kaan'ın durumu nasıl?
O yüzden hoca Lemina daha ritimli diye Lemina'yı kullanabilir gibi geliyor bana. Çünkü oynamadığı için.
Oynamadığı için mi yoksa hiç çalışamadı?
Yani Kaan bir süredir yedek oyuncu konumunda ama çok değerli oyuncu.
Ama Kaan profesyonel oyuncu.
Tabii tabii.
Bence Kaan daha yakın görev.
Birkaç pozisyonda oynayabiliyor.
Ya Kaan da olabilir ama orada işte Sané'yi kazanmak şu an Galatasaray için çok önemli.
Yani çok çok prensipli bir çocuk yani.
Ve Başakşehir maçında şimdi Yunus merkezde, Sané sağda, Barış solda. Orada Sané'yi kazanmak Galatasaray için çok önemli ve Icardi de 11 başlarsa Açıkçası Bodo maçında Sané'yi ve Icardi'yi yedek başlatabilirsiniz. Çünkü Başakşehir maçında oynatacaksınız ilk 11 ve bu biraz Bodo maçını düşünerek hazırlanmış bir 11 gibi olacak diye düşünüyorum ben Başakşehir maçını.
Sevgili Fatih, senin de görüşlerini alalım lütfen.
Yani Galatasaray iyi oynayınca zaten kazanıyor. Bir de performansı düştüğü zaman ya da işte Şampiyonlar Ligi maçı öncesi motivasyon kaybı yaşadığı zaman Alanya maçı yine kazanıyor. Yani kötü oynarken de kazanıyor, iyi oynarken de kazanıyor. O yüzden Galatasaray'ın böyle bir kas hafızası oluştu, zihinsel hafızası oluştu. Bu da bir takım için bence çok önemli. Yani Okan Hoca'nın dokunuşları var, çok stratejik hamleleri var. Yani bütün basın toplantıları çalışılmış açıklamalar olarak görüyorum. Yani ne zaman hoca bir şey yapsa o arada düzeltmesi gerektiği ya da topluma vermesi gerektiği mesajları o açıklamalarla veriyor. Geçen mesela Galatasaray TV'de yaptığı röportaj çok kıymetliydi. Tek oturdum, akşam bir daha burada izledik, bir daha gittim izledim.
Evet, çok güzel mesajlar.
Yani orada mesela sorunu Icardi meselesini bence gidiş öyküsünü bir konsept dahilinde hazırladıklarını düşünüyorum. Yani Icardi'nin sözleşmesinin bitmiş olması, acaba Ocak ayında çıkarsak parayla çıkar mıyız gibi düşüncesinin de ciddi ciddi Galatasaray yönetimi Okan Buruk stratejisi üzerinden ortak hareket ettiklerine inanıyorum. Çok akıllıca bunu gördüm. O yüzden Osimhen üzerine, evren Osimhen üzerine kurgulanıyor demesinin de arkasında bu var. Icardi'den satarsak şeyde taraftarı da kırmadan dökmeden bir hamle yapmış oluruz noktasında. O yüzden Icardi'nin gidişi üzerine diğer taraftan da Barış Alper'in mutlu kalması çok önemliydi. Ve Galatasaray onu da başardı. O sorunu da çözmüş oldu. Galatasaray her yönüyle şu anda iyi. Evet, Kaan Ayhan kondisyon eksiği olabilir, gözükebilir. Maç eksiği her zaman futbolcuları etkiler ama Kaan Ayhan'ın hiç sektiğini görmedim. Yani hem milli takımda hem şeyde çok profesyonel. Yani öyle bir altyapıya sahip ki oynamasa bile o ritmini sürdürüyor. Alana kadar savaşıyor. Yani küsüp duran oyunculardan değil. Nelson'du değil mi? Nelson
Hı hı.
Evet.
yani bir küstü, 1,5 yıl kendine gelemedi yani. Yani böyle bir oyuncu değil. O yüzden stoperde, sağ bekte, orta sahada nerede ihtiyaç olsa Kaan Ayhan takımın jokeri gibi yetişiyor. O yüzden ama Metehan da düşünülebilir ama Metehan sol ve sol stoperde oynuyor. Metehan'ı da çok beğeniyorum. Yani gerçekten o duruşu, yani özgüven var. Yani ben
O genç Arda da çok iyiydi ilk
Evet.
Arda da iyi ama Metehan da yani oynadıkça böyle sanki başka bir seviyeye gidecekmiş gibi.
başlarda.
Yani Abdülkerim'i verdim bir yere. Mesela Abdülkerim sonrası olgunlaştıkça yani o güveni veriyor.
Bir ara ısrar edildi de Metehan'da değil mi geçen
Yani
Evet.
sezon?
Sağ bek de oynadı zaman zaman.
hatalarını gördüm, ufak tefek hatalarını gördüm, pozisyon alma hatalarını ama yani şeyi çok iyi, duruşu ve verdiği mesaj vardır.
Genç oyuncu gelişecek mutlaka.
Bazen oyuncu sana güven verir. Bazıları da aman panik yapıyor zannedersin.
İşte Florya altyapısı olunca Fatih, onun etkisi var.
Evet yani evet yani orada altyapıdaki eski çoğu ayrıldı herhalde ama eski Galatasaray altyapısındaki hocaları da tebrik etmek lazım.
Evet.
Orada hizmet edenleri de tebrik etmek lazım. Galatasaray altyapısı mutlaka her sene olmasa bile 2 yılda bir yıldız yetişiyor.
Tabii şurada Sanchez ve Singo'yu ekleyebilir miyim Fatih abi? Çünkü ikisi birden olmaması Galatasaray'a ne kaybettirir? Bence bu önemli. Hem Sanchez hem Singo olmayınca Galatasaray savunması geri koşabilir bu maçta. Çünkü Sanchez ve Singo rakip atakları biri kesmesi öteki çok iyi kesebilen ve atlet oyuncular olduğu için ikisinin birden olmaması, Şalay ve Lemina ya da Kaan oynarsa Galatasaray için o bölge bir dezavantaj gibi.
İyi pozisyon alıyorlar değil mi?
Bir diğer nokta da Eren mi Jakobs mu? O sorunun da cevabını arayacak hoca. Jakobs'un çünkü ağırları var. Eren de başlayabilir bu maçta. Bu da tatlı bir telaş. Yani bir yanda milli takımın sol beki, bir yanda Jakobs formda. Yani Liverpool maçı Galatasaray için birçok ayarı, oyuncu ayarlarını yukarı doğru çekti. Ama eksik olan ne? Sane. Onu kazanmak için de işte Başakşehir maçı, ben o yüzden Lemina'yı stoperleştirip İlkay Torreira yapıp Sané'ye biraz orada yer açmak için Lemina'yı stoperleştirir diye tahmin ediyorum.
Ama
Tabii yarın da bakmak lazım.
Galatasaray'ın ilk 8 hafta performans grafiğini de bir ekrana getirelim bu arada lütfen. Buyur Fatih.
7 çarpı 3 21.
Bir de beraberlik 22.
Bir de beraberliği 22. Yani
20 gol atmış, 3 gol yemiş. Maç başına 2.8 puan ortalaması. Gol beklentisi 17.4. Maç başı rakip ceza sahası topla buluşma 28.8.
ya
Çok yüksek tabii. Topla oynama %61. Maç başı isabetli pas %87'nin üstünde.
Fikstür avantajı da var ama burada Onur Şahin.
İlk sıradaki 5 maçı da var.
Şimdi mesela şu an Trabzon maçı, Göztepe maçı, Galatasaray daha zor maçlara yeni başlıyor. Ligin başında daha rahat bir fikstürü var.
hem rahat fikstür var. Galatasaray fikstür avantajı çok lehine gelişmiş. Belli ki çalışılmış. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nden giden takımların bu tür çalışmaların olduğunu biliyoruz. Yani kimse de zaten olmuyor demiyor. Buradaki temel nokta mesela Fenerbahçe ile de kıyaslayabiliriz ama burada Galatasaray süreci Okan Buruk Hoca çok iyi götürüyor. Geçen de bir eksik kaldı kafamda. Geçen Sané'den hiç bahsetmedi mesela şeyde. Galatasaray TV'de konuşurken. Çünkü patolojik bir vaka orası. Onu çözmek istiyor. Onun tartışılmasını, konuşulmasını istemiyor. Oradaki Galatasaray TV'deki arkadaşlar da çok iyi gazeteciler. Çok olaylara hakimler, konuya hakimler, gerçekten iyiler. Ama o belli ki orası şey, yani Sané'yi konuşma mevzusu olmadı.
Evet.
İcardi üzerinden yürüldü. Orada bir yönlendirme yapıldı ama Sané'de ben şeyde de söyledim. Evren'de de ki Sané'yi kazanmak lazım. Hep söylüyor. Saygı duyuyorum.
Sane konuşacak şimdi Başakşehir maçında.
Sane şimdi Sane ben Frankfurt maçında niye konuşmadı demiştim. Çünkü onun konuşacağı maç Frankfurt maçıydı. O fırsat ona verildi.
Tabii.
Hoca kızdı. Frankfurt maçında sen konuşacağın maçta bekledi, sabretti. Seni kazanmak için elinden geleni yaptı. Burada Okan Hoca'nın hatası yok.
Orada Sané'ye hata bulurum ben. Yani sen Galatasaray taraftarı senden Frankfurt maçında maçı almanı bekliyor.
Tabii canım.
Bir oyuncu bir savaşmanı bekliyor. Bir şey yok. Hoca bunun üzerine dedi. Yani sen akıllanacağın yok. O yolu geçtim. Seni başka türlü kazanacağım dedi. Direkt Liverpool maçında kesti. Beşiktaş maçında kesti. Mesajı oyuncu aldı mı almadı mı? Hoca yeniden kazanma yoluna bu maçta mı girecek? Evren öyle dediğine göre oradan alıyorum. Ama Sané'yi nasıl çözeceğini Okan Hoca'nın, tabii o da tecrübeli. Bir de arkadaş fikstür, aldığı puanlar, yani puan Okan Hoca'yı eleştirinin duvar örüyor. Yani bireysel eleştirsen takım performansından yakalıyorsun. İşte Alanya maçındaki 5 tane gol yeme durumunu, Galatasaray'ın düştüğü durumu düşünüyorsun. Arkasından Liverpool maçının önüne koyuyor. Diyor ki yani ben evet kötüydüm, dikkatsizdim, oyuncularım dağınıktı ama bak Liverpool maçında bunu telafi ettiler mi? Ettiler. Yani o yüzden Galatasaray bu satranç oyunuysa satranç, futbol oyunuysa futbol oyunu gerçekten doğru dokunuşlar yapıyor. O yüzden bence alkış hak ediyorlar. Bir şey diyemeyiz.
Şimdi bir 13-14 dakika süremiz kaldı sevgili Senat.
Galatasaray'daki çok çok değerli yorumlar oldu.
Fenerbahçe, evet.
Sadece şeyde ben milli takımda kaldım. Deniz Gül var dedi. Çünkü milli takım her şeyden önemli. Deniz Gül mesela son maçın kadrosunda yok.
Hı hı.
Yok, almadı.
Hani Deniz var diyor ya, var dedi ya Evren.
Hayır şeyde bir önceki maçta oynadı.
Alabilir diye vardı.
Hayır şimdi yok. Ben diyor her maç bir 9 numara öyle böyle olması gerekiyor diyorum.
Aynı fikirdeyim.
Şimdi ben olmadığını biliyordum da sen deyince ben bir daha baktım.
Hayır var derken bir önceki maçta sonradan
Son maçın kadrosunda yok.
oyuna girdi ya.
Kadroda var demedi.
Gürcistan maçında yok dostum.
Tamam ben kadroda var diyorum.
Yok, kadroda var demedi. Yani alınırsa o alınabilir. O öyle bir potansiyel vardı.
Benim için bir numara Deniz Gül'dür.
Seni şey yapmadı.
Pivot santrafor açısından.
Hayır hayır. Ben şimdi bakıyorum Deniz Gül Gürcistan maçının kadrosunda yok.
Yok.
Hayır Gürcistan maçını kastetmiyorum.
Önce çağrılırsa öyle bir alternatif var diyor.
Tamam ben evet.
Deniz Gül'dür oradaki isim.
Ama Gürcistan maçında ihtiyacımız olsa kim girecek 9 numara?
Şu an.
İşte istediğiniz gibi
Yok.
Yani hoca Barış'ı değerlendirdi mesela o konuda.
gitme. Barış 9 numara mı değil?
Evet. <laughs> Biz yine
Ha yok hani
Hayır Barış
evet.
ha bu hayır klasik bir 9 numara mı?
uzun zamandır santrafor oynuyor. Bakın şimdi
Yani
Sevgili Evren, bence oraya
bu çok uzun bir konu ama
Yok yok hayır.
öyle bir vaktimiz yok. Biz Fenerbahçe ile devam edelim sevgili Senat.
hayır şöyle söyleyeyim. Barış zaten sırtındaki numara da 9. Barış en çok oynamak istediği bölge santrafor zaten.
İnşallah Evren'cim sen haklı çıkarsın.
Gelişmelerimiz de bu şekildeydi. İç sayfalarla devam ediyoruz gelişmelerimize ve Fanatik Gazetesi diyoruz. Fanatik Gazetesi'nin evet ekranlarınıza geldi. Galatasaray'a ayırmış olduğu iç sayfada Galatasaray yarınki Başakşehir deplasmanında ciddi bir rotasyona gitme hazırlığında, değişim zamanı başlığı olarak da görüyoruz. Cezalı Sanchez ve sakat Singo'nun yokluğunda savunma hattında değişiklikler yapmak zorunda olan Okan Buruk, hücum hattında da kritik dokunuşlara imza atacak deniliyor gazetede ve Nijerya'dan yorgun dönen Osimhen hafta içindeki Bodo maçına saklanabilir. Yunus'un yerine de Sane ilk 11'e göz kırpıyor denilmiş.
Tabii milli ara sonrası Okan Buruk'un bazı oyuncularda rotasyona gideceği söyleniyor gazetede ve ya gençler ya tecrübe başlığı da var. Göze çarpıyor. İlk olarak derbide kırmızı kart gören Sanchez'in yerine Lemina veya Kaan'ın geçmesi düşünülüyor. Ancak Lemina Gabon'dan yorgun dönecek. Kaan da sakatlıktan yeni çıktı ve henüz takımla birlikte birkaç idmana çıkabildi. Bu pozisyonun diğer adayları iki genç stoper Metehan Baltacı ve Arda Ünyay denilmiş. Buruk bu dört isimden hangisini tercih edeceğine bugünkü taktik provada karar verecek deniliyor ve dün tabii bir yine antrenman gerçekleşti Galatasaray'da. Milli takımdan dönen Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün de dün yapılan antrenmana katılma fırsatı buldular. Barış daha yakında deniliyor. Bununla birlikte milli aradaki Leroy Sané fırtınası da sahaya yansıyacak. Okan Buruk ara bölümdeki çalışmalarından çok memnun kaldığı Sané'yi yeniden ilk 11'e dahil etmeyi planlıyor. Bu da Barış ve Yunus ikilisinden birinin kulübeye dönmesi anlamına geliyor. Ve değerli izleyenler, üçü de idmandaydı. Başlığını da görüyoruz alt kısımlarda ve tabi resimlerde Galatasaraylı oyuncuların Başakşehir hazırlıklarında görüyoruz. Lemina'nın stopere kaydırılması ya da dinlendirilmesi halinde orta sahada da taşlar yerinden oynayabilir. Bu durumda Torreira ile birlikte Sara ve İlkay'ın merkezde değerlendirilme ihtimali de oldukça yüksek denilmiş. Bu üç oyuncu da milli arada takımla birlikte çalışmalara devam etti. Rotasyonda yine Berkan Kutlu formaya yakın isimler arasında yer alıyor denilmiş. Evet, Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Mauro Icardi ile de ilgili bir gelişme var. Icardi 11'e hazır deniliyor gazetede. Ancak Osimhen maçın 81. dakikasında çok yorulduğunu işaret ederek değişiklik istedi ve kenara alındı demiş. Okan Hoca'dan bir maç, sezon başında da Okan Hoca'dan bir maçlık izin isteyen Osimhen'in Başakşehir deplasmanında da yerini Icardi'ye bırakıp Şampiyonlar Ligi'ndeki Bodo Glimt sınavında ilk 11'e dönme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Ve bizdeki sermaye bankalarda yok açıklaması. Bu açıklamalar Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek'e ait. 31 Mayıs itibariyle hiç kimseye borçlarının olmadığını söyleyen Dursun Özbek, dünyada sermayesi bu kadar güçlü olan banka yok. 13.5 milyar lira sermayemiz var.
Oyuncuların değerlemesi açısından da en güçlü kulüp Galatasaray açıklamasında bulundu Dursun Özbek. Evet, sağ tarafta yine sen neymişsin, Carlos Cuesta, Zaniolo kalmamı çok istediler gibi açıklamalarda göze çarpıyor diyelim ve Fotomaç gazetesinin iç sayfasıyla devam edelim. Değerli izleyenler, evet. Milli takım sevinci. Milli maçlar nedeniyle ülkelerine giden futbolcuların verdiği performans yüzleri güldürdü. Galatasaray'da Osimhen, Mario Lemina ve Yunus Akgün gol atarken Abdülkerim de harika bir performans sergileyip asist yaptı denilmiş ve istikrarlı Uğurcan başlığı da göze çarpıyor. Roland Sallai ise Macaristan'ın Portekiz'de 2-2 berabere kaldığı mücadelede forma giyip başarılı bir karşılaşma geçirdi. A milli takımda forma giyen isimlerin hepsi yıldızlaştı. Kaleci Uğurcan Çakır iki maçta da kalesinde güven verirken Abdülkerim Bardakçı da hem bir asist yaptı hem de rakiplerine karşı üstünlük kurdu. Yunus Akgün ise Gürcistan filelerini havalandırırken bu maçta forma giyen Eren Elmalı da yıldızlaştı. Cezası nedeniyle bir maçı kaçıran Barış da 26 dakika şans buldu denilmiş. Tabii milli yıldızımız ve Galatasaray'da forma giyen Yunus Akgün'e de İtalya'dan bir talip olduğu belirtiliyor gazetede. Bu kulüp Atalanta. Değerli izleyenler, sarı kırmızı takımın genç yıldızı Yunus Akgün geçen sezon olduğu gibi bu yılda Avrupa takımlarının ilgisini çekmeye devam ediyor. İtalyan basınına göre 25 yaşındaki milli futbolcuyla Atalanta yakından ilgileniliyor denilmiş. Ve İtalyan ekibi Yunus'u kadrosuna katmayı çok istiyormuş. Bu şekilde bir haber var. Ve manşetimize bakalım. Yeniden Loyola başlığını da görüyoruz. Arjantin'de yayın yapan bir yayın organının haberlerine göre Galatasaray Independiente'nin 24 yaşındaki orta sahası Felipe Loyola için ara transfer döneminde görüşmelere başlayacak denilmiş. 2000 doğumlu oyuncu, 2001 doğumlu oyuncu değerli izleyenler ve tabii hemen alt kısımda hakemlerle de ilgili gelişme, Atilla Karaoğlan düdük çalacak başlığını görüyoruz. Başakşehir Galatasaray maçının hakemi de belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre yarın oynanacak kritik karşılaşmada Atilla Karaoğlan görev yapacak. Karaoğlan bugüne kadar 3 kez iki takımın maçını yönetirken Başakşehir'in sahasındaki 3 maçta da kazanan Galatasaray olmuştu denilmiş. Sol alt kısımda Afrika çıkarması.
Manşetini de başlığını da görüyoruz değerli izleyenler. Sarı Kırmızılar eski futbolcuları ve Victor Osimhen'den faydalanarak Afrika'da futbol akademisi kurmak için harekete geçiyor. Böylece yıldız adayları parlamadan önce keşfedilip hemen Türkiye'ye getirilecek. Ve alt kısımda tabi Muslera Güney Amerika'da başlığı da var. Fildişi sahili Nijerya ve Senegal'e başlamak üzere tüm Afrika'ya yayılmaya hazırlanan Sarı Kırmızılar eski yıldızları Drogba ve Eboue'den de destek alacak. Afrika'da yaşayan bir efsane olarak görülen Drogba'nın saygınlığını ve tecrübesinden yararlanacak olan Sarı Kırmızılar günümüzde ise en büyük Afrikalı yıldızların başında gelen Victor Osimhen'i de bu akademiler için kullanacak. Yönetim Güney Amerika'dan Fernando Muslera'dan destek almaya hazırlanırken Türkiye'de ise Güneydoğu'ya yeni okullar açılacak denilmiş. Evet, Galatasaray bu sistem için Afrika'daki o taraftaki oyuncularından, eski yıldızlarından ve şu anki yıldızlarından faydalanacak denilmiş değerli izleyenler. Ve son olarak Icardi ihtimalini sizlere aktaralım. Süper Lig'de yarın Rams Başakşehir'e konuk olmaya hazırlanan Sarı Kırmızılılar'da Mauro Icardi'nin ilk 11'de oynama ihtimali belirdi. Milli takımdan gelen Victor Osimhen'in durumuna göre sahaya ilk 11'de çıkacak olan Arjantinli futbolcunun durumu bugün netlik kazanacak. Ancak Osimhen yorgun olmazsa mücadeleye Nijeryalı futbolcu başlayacak diyelim ve haberlerimizle devam edelim.